İstanbul trafiğini mercek altına alan Büyükşehir Belediyesi sinyalizasyon sisteminde değişiklikler yapma kararı aldı. Trafik ışıklarının bekleme süresiyle ilgili yeni ayarlamaya giden uzmanlar sıkışıklığın büyük bir bölümünün ayarsız ışıklarda beklemekten kaynaklandığı görüşünde. İstanbul'da otuz dakikalık bir yolculuk için yılda toplam yüz on sekiz saat kırmızı ışıkta bekleniyor. İstanbul'da trafiği rahatlatmak için bulunan çözümlere bir yenisi daha eklendi. Trafik ışıkları akıllandırılacak ve bu sistem sayesinde kör düğüm çözülmüş olacak. Tam üç yüz noktada ışıklar yeniden yapılandırılacak, trafik rahatlayacak. Çözümün adı akıllı ışık sistemi. Avrupa'da ve birçok dünya ülkesinde kullanılıyor. Simülasyonlar yapılıyor, geometrik ölçümler alınıyor ve düzenlemelerle birlikte yoğunluğa göre trafik sıkışıklığının çözümlenmesi planlanıyor. Akıllı ışık İstanbul'da trafiğin en yoğun olduğu noktalarda uygulanmaya başlayacak ve trafik yoğunluğuna göre trafik lambaları kendilerini programlayacaklar ve sistem devreye girdiğinde kırmızı ışıkta bekleme süresi yüzde kırk azalmış olacak. E, günde ortalama kaç dakika kaybediyorsunuz kırmızı ışık beklerken?
Dakika olarak değil, saat olarak düşünmek lazım bence. Bayağı bir vakit kaybediyoruz. Daha güzel bir uygulama olur bence.
Rahatlatır mı trafiği?
Kesinlikle rahatlatır çünkü bu kadar beklememize gerek kalmaz çoğu yerde.
Burası İstanbul'un trafik yoğunluğu en fazla olan noktalarından bir tanesi ve hemen arkamızda bir kırmızı ışık var, yaklaşık yetmiş saniye yanıyor. Yani bir kilometrelik yolda beş tane trafik ışığına yakalansa bir İstanbullu yaklaşık altı dakika kaybetmiş olacak.
Yoğun olan yerleri rahatlatır tabii, doğru.
Günde ortalama ne kadarınız kırmızı ışık beklemekle geçiyordur?
Bir saat geçiyordur herhalde.
İstanbul'u kurtarmaz. İstanbul her gün her gün altı bin araba çıkıyor. Nasıl kurtarsın İstanbul'u?
otuz dokuz ilçede otuz beş bin kilometrelik yolda inceleme yapan uzmanlar İstanbul genelinde üç yüz kavşakta yenileme çalışması yapacak.